bu be? Ay, ay, ne kadar yakışıklı bu çocuklar Bana ne söylüyorsunuz lan? Ben sizin babanızım babanız. Şurada biriniz bir şey değil. Kendi düğünü gibi sahiplendi hıyar. Ay ne iyi oldu geldik be Sabri ha? Hem çocuklar da köy düğünü görmüş oldular. Değil mi anne iyi olmadı mı? Sana diyorum anne. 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 Ha? Ne? Ne oluyor be? İyi misin anne? Hiç duymuyorsun bakıyorum bize. Laf etme yıldız. Halleniyor kırk yılın başında kadın. <laughs> salak salak konuşma be. Şu masadaki adam bana bakıp duruyor da rahatsız oldum. Bu ne be? Hadi dırdağını alalım hadi. Amca bey de kütür kütür ha. <laughs> Senin sıfatına başlarım ha Gundi. Ne biçim konuşuyorsun? Ya dur dırdağını alalım dur. Tankı töreni başlıyor dur. Ve şimdi de kırkım törenine geçiyoruz sayın seyirciler. Evet Damadın babası santrayı yapıyor ve üç adet Trabzon işi burma takıyor. Gelinin babası çok şık bir hareketle damada altın bir saat iliştiriyor. Son açıktan koşuya katılan enişte bir cumhuriyet altını takarken kayınçodan nefis bir gerdanlık geliyor. Haloğlu da alda sat derecesine bir yarım veriyor. Ani bir kontratak şansı doğuyor ve dayıdan hem altın hem de künye hem de 200 lira geliyor. İnanılır gibi değil sayın seyirciler. Hem penaltı hem de gol hem penaltı hem de gol. Yer yarıldı da içine girdik sanki sayın seyirciler. Arkadaşım ne yapıyorsun sen? <laughs> evet tamam kızmak yoktu ama abiciğim. Merhaba. Ben damadın babasının askeri arkadaşıyım. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bu yarım altını Damadın size... babasının askerlik arkadaşından bir adet yarım altın geliyor. Lan yarım arım yok. Bir dinleme. Şimdi şöyle oluyor. Kuyumcuda çeyrek aldın kalmamış. Ben de yarım aldım. O yüzden şimdi bu yarımı takıyorum. Sizden de bir tane çeyrek alıyorum. Üzerine de iki buçuk lira borcunuz kalıyor tamam mı? E, o da sizde kalsın. Yeni emlisiniz lazım olur. Gelinin komşusundan bir adet kapalı zarf. Yapma. Yapma Volkan. Biraz limonata, biraz şundan, biraz da makata kulli koydum mu? Evet ağzımıza layık tamamdır. Bada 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 bada. Sabri abi limonata ister misin limonata? Ne limonatası lan? O biçim limonata o biçim. öyle limonata. <laughs> doldur bakayım azıcık doldur doldur. Ha, doldur. Herkese birer bardak ama ha Dağası yok. Ay Orhan sağ ol zahmet oldu. Sus lan. iç işte ne zahmeti. Oğlum millete niye dağıtıyorsun bize kalmayacak. Çocuklara verme bari. Ee, Kadehimi siz fırıldak ailesine kaldırmadan önce çok önemli bir şey demek istiyorum. Bekaret. Bizler için çok önemlidir. Ay, ay ne alaka be Orhan abi? Aynı. En kötü gecemiz böyle olsun. Şerefe. Şerefe.

çiçek çocukları. Çiçek çocuk. Yok uşağını takip edin çiçek çocukları. <laughs> Kocam nerede? Kocam. Kocacığım. Sen kimin kızısın? Söyle bana. Barbara herhalde. Barbara. Manken olan. <laughs> Çal keko. Çal. Orhan. az diye <laughs> Orhan. Ne yaptın lan bu limonatanın içine? Biri beni durdurursun ulan. Bu kameraya kim bağladı ya. Bak Bir de ekranı geçin bakayım lan kaleye. <gülüyor> Ay. <laughs> <laughs> Kalımını ***'im Orhan. Kör oldum kör. Görmüyorum. Neyse bir zor tabii ki ben de kalmıştım. Ama erkek değil kız? Hepsi aynı. La <laughs> la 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 la. Sonra yarınca Kadir'in anını yeğeniymiş. <laughs> zeki, Zeki gel buraya. Sırtına abi koyacağım. Gel bakayım buraya. Göremiyorum. Sen kimsin be? Git ulan başımdan. Ulan kaya başlı bu lan. Kim ki o beni seslendiriyor? Erkeğimim. Yutuştum benim. Yayın günümüz değişse ya da erken bir saate alamaz mısınız? <laughs> Hepiniz beni dinleyin. Fazla kemeri olan var mı? Ay ne tatlısınız siz ya. Dönün. <laughs> Beraber yatmayacağız. 05 ucu alıp da vermeyenin. <laughs> Ay ikisi emir betimi göremeyecek miyim ben? Anne! Mehmet'imi göstereyim. gösteriyor? King kong. Benimle evlenir misin? King kong. Sabri'nin hiç iyi bir yönünü göremiyorum ki. Yönümü bulamıyorum. Sabri abi. Sabri abi. Karı bana yazıyor. Evin anahtarını versene. Hahaha. <laughs> <laughs> cesaret o zaman hepiniz yaşlı bunaklarsınız! <laughs> yakarım buraları yakarım yakarım buraları <laughs>